Evet, seni dinliyorum. Altısı da tutmadı. Bir teki bile gelmedi. Hiç biri gelmedi, hiç biri! Sen benimle dalga mı geçiyorsun be? Bana bak... Adam gibi yarınki yarışları düşün! Eğer bilemezsen, Veli Efendi de seni koştururum! Altılı koşu da mı? <gülüyor> <gülüyor> Ulan dua et sana ihtiyacım var! Hadi! Hadi durma, çalışmaya başla, durma! İlham gelmiyor. Bir eksiğim var. Ha, buldum. Minibüs. Evet. Bana minibüs lazım. Ben tahminlerimi hep minibüste yapardım. Bana minibüs getirin. Minibüs mü? Evet, minibüs lazım. Eğer minibüs getirmezseniz bir şey yapamam. Başlarım şimdi senin minibüsünden. Ah. Bana bakını, şuna minibüs taklidi yapın. Hadi, iskemleleri ortaya koyun. Ortaya koyun. Sen şoför ol. Ha? Ne şoför? Minibüsün şoförü. Çünkü minibüs gibisin. Sen olmaz dersen, ben de olmaz derim. Hadi sene be. Yan otur. Az benzin yakarsın. <laughs> Sen de muavin ol. Arkadaşlar, muavin bağırdığı zaman itişe kakışa minibüse bineceğiz. Yavaş girmek yok. Muavin, hadi bağır bakalım. Hadi top kapı. Top kapı top kapı, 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 top kapı. Hadi arkadaşlar dalın. Top kapı. Ay. Hey, nasıl kalas? Ne var be? Gitme ya. Hey dur. Ay. Allah. Ne baksana be. Gel şurada sen. Ah. Oh. Ne işin var senin minibüsün dışında? Ezilirsin, gir içeri! Aaa! <laughs> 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 buradan olmaz, kapıdan! Dolaş da gel bakayım! Şoför, arabayı çalıştır! Nasıl yani? Bilmiyor musun? Öğret bakayım! <laughs> <laughs> ha, işte böyle! <laughs> Şuna bir tokat patlatın. Dur ben vurayım. bir daha terbiyesizlik yapma. Ulan kel motoru çalıştır. <laughs> der gibi sallanın. Hay Allah müziği unuttuk. Şoför Heybe kaset koy. Minibüs müziği olsun. Ben de diyordum niye ilham gelmiyor? Sesini biraz daha aç. Yallah. Tamam mı? Bulabinin yarinim belki bula...

Son yarışın atı şüpheli. Tamam Kazım abi. Son yarış şüpheli oynanacak. Ben telefonla sonucu sana bildiririm. Peki abi. Oyuna para yatırılmayacak. Kofti'den oynanacak. Günün 1400 metrelik çim pist yarışında Uğur Paydar ve Gökhan başa baş bir mücadele çıkartıyor sayın yarışseverler. Son 600 metrede Gökhan'ın hemen gerisinde de geliyor. Atlar top halde gidiyor. Ve yarışın favorisi şüpheli yarışı arkadan takip ediyor. Uğur Tayp önce, Paydar ikinci, Gökhan üçüncü. Ben Kazım, söyle. Şüpheli sonuncu geldi abi. Ne? Şüpheli sonuncu mu geldi? Şüpheli sonuncu olamaz. Ama olmuş. Sonuncu olmuş! Demek bir eksik var. Tabi var. Ne? Tahmin yaparken dinlediğim kaset yok. Şiki Baba kaseti. Bu kaseti bulun. Şiki Baba kaseti? Hı. Şiki Baba kasetini bulun.